Evet, on beş Nisan arkadaşlar.
Arı bölme işlemi.
Arı bölme işlemi yapıyoruz. Burada bizim amacımız ana arı üreteceğiz. Başlatıcı kovan yapıyoruz. Hem arımızı bölüyoruz hem de başlatıcı kovan yapacağız. Bir tane yaptık. Bunu da nasipse başlatıcı yapacağım. İki tane başlatıcı yapacağım.
Bayağı çılgın bir yer. Versene bana şeyi.
Heh, Allah.
Dur ben o tarafa geçeyim.
Geç. Burada bir dalak başlangıcı bir şey yok. Buraya daha gelmemiş.
Gelmesin, gelmesin.
Bunlar
Arı var onun. Gelmemiz diye bir şey yok.
bu arı buraya gelmiş. Bak çektiği şuruptan bugün akşam buraya atmış, görüyor musun?
Koyacak mı onu?
Bunu buna verelim. Ana arımız gelir oraya yumurtlar.
Temiz olsun ha, hazır.
Temiz temiz. Güzel bir çerçeve.
Oh maşallah yavruya bak. Ara şimdi ana arıyı teminki gibi kaçırmıyor.
Güzel bir yavru.
Hmm.
Bak bu biraz daha güzel bal getirmiş, görüyor musun? Bizim şurubu da güzel, daha güzel şey yapmış, sermiş. Şurada yumurtalar var.
Koy kenara.
Of of of, yavruya bak.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Çok güzel.
Bak. Şunlara bak.
Evet evet. Arı yavaş yavaş sahte gözleri. Her taraf sahte göz. Baksana ya. Arı yavaş yavaş, ben artık oğula çıkmak istiyorum.
Der gibi.
Der gibi. Ha, boş ver onları. Onlar şimdi onlarla uğraşırsın.
Şimdi bir şey yok.
Çok uzun hikaye.
Sen koyacağın çerçeveyi de orada kafana yaz. Ya.
Bunu koymayacağız iki numara.
Ha?
İki numara gitmeyecek.
Hı. Hı.
Baksana yavruya ya. Bu çok güzel yavrusu var ya.
Maşallah maşallah işte bu, bu tam bölünecek arı bu.
Full.
Tam bölünecek arı.
Full yavru.
Ha. Anayı arıyorsun değil mi?
Niye arıyorum zaten? Arı kalabalık ana. Hemen göze gelmiyor. Buraya yumurta atmış. Her çıkanın yerine yeni yumurtayı atmaya başlıyor.
Bak balları nasıl damlatıyorsun gördün mü? Onu dersin damlamaz.
Yalnız ne yap, yapacak bir şey yok.
İşte damlasın. Arıya tekrar işçilik çıkarıyorsun.
E ne yapayım, onu o kadar nasıl kollayacağım ben? Ana arı burada olabilir bak.
Arı burada yok.
Bak. Tepeye yapmış. Evet.
Gördüm onu.
Evet.
Bunun yavrusu çok iyi ya. Müthiş bir yavru var. Dur şu videoyu durdurayım da buna. Ana arıyı.
Evet. Şey yok.
Evet, ana arımızı bulduk arkadaşlar. Ayırdık ana arımızı buraya.
Yavrusuz mu koyuyorsun?
Yavru da vereceğim ya. Yavru da vermem lazım da şu üç çerçeve boş ya.
Tabii.
Bak süper, ana arının tam yumurta atabileceği harika bir çerçeve.
Tamam. Aynen öyle. Aynen öyle. Koy.
Bir de arı bunu şimdi kabartıyor. Burada çoğunlukla yavru arı var gene. Geri dönmez, geri dönmeyecek arı var burada.
Evet. Şu da güzel.
Şimdi bunu bir numara yapalım.
Bunu da al. Evet.
Bunu böyle bir yapalım.
Şunu da al. Bunu da güzel taze kabartmış. Tam şeylik, yavruluk. Değil mi?
Aynen, bunda da güzel polen var.
Tamam. Aynen.
Bu da ana arımızla birlikte gitsin.
Şimdi bir tane yavruluk koyman lazım.
Bir tane de fazla yumurtalı alacağım buraya.
Ama günlük yumurta.
Bunun arısı biraz daha fazla. Bunu, bunu dört yapalım.
Onda al orada bir tane. Dört olsun ya, fark etmez.
Bunu dört yapalım. O arıyı da buna sileceğim.
Bunu mu?
Şuradan bir tane, ha şunu.
Aynen.
Biraz arı sileceğiz buna ki geri fazla gelmesin.
Bu iyidir. Etmez mi o? Başka mı koyacağım?
Bunu koyayım.
Çünkü onlarda çok var o.
Bunlar, bunun, onlara daha çok var, evet.
O atsın yavru yetiştirsin ya. Anladın mı?
Aynen, kendisi yetiştirsin.
Yerleştir. Al silkele şimdi onu da kele şeyi koyuyorum. Onun suluğu nerede Eyüp?
Yanında.
He? Ha yanındaymış, tamam.
Yanında orada.
Sirke de var ya.
Dur. Azıcık daha silkeleyeceğim onu. Az bir arı daha silkeleyeceğim. Az oldu.
Bunu atıyordun değil mi Eyüp?
Evet evet. Kapat. Çıkar.
Kestikten sonra. Kapak koyuyorum.
Koy.
Araya ezberlik. Bunun sunu.
Acele etmene gerek yok. O gelenler zaten oraya koyduğumuzda da geri gelecektir. Şimdi çıkmak üzere olan fazla, yani fazla kapalı yavruları burada bıraktık arkadaşlar. Ee, güzel meme beslemeleri için bize süt verecek küçük yaşta arılar lazım. Hani anne arıyı niye burada bırakmadık da hani buradan bölme alıp götürmedik diye soracak olanlar olabilir. Bu kovana tarlacının gelmesi lazım arkadaşlar dışarıdan. Yani bunun tarlacısını yok etmememiz lazım. Yani yeni bu kovanı mesela taşısak başka bir yere, tarlacılar buraya gelecek. O zaman bizim anneler, ana arı adaylarımız güzel beslenemeyebilir. Bunlara iki tane çerçeve geçeceğiz baba. Bir ona bir buna.
Tamam.
Dış çerçeve.
Tamam.
Yavru çünkü açıkta kaldı.
Tamam.
Tamam. Örtelim bunları da. Şöyle yapalım bunları.
Bu üste gelir değil mi?
Hı. Şimdi ne yaptık? Bir daha özetleyelim. Burada ana arısını aldık bu kovanın arkadaşlar. Bunu başlatıcı kovan yaptık. Ee, çok daha çok yumurtası bol olan çerçeveleri alıp ayırıyoruz. Kapalı yavrusu yüksek olan, yeni çıkmaya e, çıkacak olan yavrunun fazla olduğu çerçeveleri ise bu kovanda bıraktık. Ana arıyı uzaklaştırıyoruz. Şimdi bunlara yarın öbür gün e, hazır ana memesi gireceğiz arkadaşlar. E, janter setimiz vardı, onu verdik bir arımıza. Ondan gireceğiz. E, işte yani janter setimizi biz uğraşıyoruz bir haftadır yumurtlatalım diye de. Artık sonunda bir yumurtladı anne arımız içine. İşte onu vereceğiz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Hepsini video olarak çekeceğiz. İki tane başlatıcı kovan yaptık. İkisine de ayrı ayrı yaklaşık bir yirmi beş yirmi altı tane yüzük gireceğim. İşte kendimiz bu yüzükler kapanınca da hazır memeyle diğer arılarımızı işte yavaş yavaş bölmeye başlayacağız. Böyle.
Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Umarım anlatabilmişizdir. Biraz iş yaparken başka şeyleri de düşünüyoruz. Düşünürken kafamız karışıyor. Yavaş yavaş anlatacağız ama ne yapmaya çalıştığımızı. Videoları detaylı izlerseniz ne yapmaya çalıştığımızı siz de anlarsınız.
Beğenmeyi ihmal etmeyin.
Görüşmek üzere.